Sağlık sektöründe dünyanın önde gelen ülkeleri arasına giren Türkiye'de bir ilke daha imza atıldı. Akraba evliliği nedeniyle 20 yıl önce görme yetisini yitiren 44 yaşındaki Dilek Ümran Öztürk, dünyada sadece 132 kişiye uygulanan biyonik göz ameliyatıyla adeta yeniden doğdu.
Cerrahi operasyonla beraber
Türkiye'de ilk biyonik göz ameliyatı gerçekleşti. Doğum yaptıktan sonra görmesi zamanla kaybolan Dilek Ümran Öztürk 20 yıl sonra yeniden görmeye başladı.
gözünüzde kendiliğinden olan o yıldız parlamalarından farklı bir parlama olmasını bekliyoruz.
Evet, geldi.
Geldi mi ışık?
Evet. Şey gibi, uzay mekiği gibi dolaşıyor.
Tekrar ediyorum.
Dünyada 132 kişiye uygulanan biyonik göz ameliyatı ile %90 görme yetisini kaybeden 44 yaşındaki Dilek Ümran Öztürk'ün gözünün arkasına çip takıldı.
Yüksek teknolojiyle yıllardır yapılan Ar-Ge çalışmaları sonucunda geliştirilen bir teknoloji.
Öztürk biyonik göz sayesinde ışığa kavuştu. Şekilleri yeniden seçmeye başladı, hiç görmediği kızını görebildi.
Şu anda geldi.
Peki.
Şöyle geliyor.
Peki.
Sol tarafından sağ tarafına doğru sanki.
Verdim.
Evet, bunu da biraz çarptık.
Dilek Ümran Öztürk 800 hasta arasından seçildi.
Bu projelere imza atmaktan
Ameliyatı yaşayan en iyi cerrahlar arasında gösterilen Profesör Doktor Ioannis Pallikaris ile Dünya Göz Hastanesi ekibinden Doçent Doktor Nur Acar ve Operatör Doktor Fevzi Akkan gerçekleştirdi.
Independency in their life.
25 yaşını doldurmuş olan hastalara ve görmesi el hareketi, yakından el hareketini fark edebiliyor ya da sadece ışığı görebiliyor. İki gözde de olan hastalara uygun olan bir ameliyat.
İlk olarak ışığı gören Öztürk 3 ay içinde büyük kütleleri siyah beyaz görmeye başlayacak.
Türk doktorlarının böyle bir şeye imza atması bizim için bir mucize.